20 Aralık Pazartesi, Bir Gün Gazetesi. Güven Gürkan Öztan. Sermayenin aklına güvenilir mi? Türkiye'nin emekçi sınıfları 12 Eylül'den sonra belki de en ağır, en zorlu günleri yaşıyor. 24 Ocak kararlarını hayata geçiren askeri junta yeni bir sermaye birikim stratejisinin önünü açmıştı. Çalışanların kazanımları törpülenmiş, yeni zenginlerin türemesine zemin hazırlanmıştı. Aradan geçen 40 küsur yılda özelleştirmeler, taşeronlaşma, emeklilik yaşının yükseltilmesi derken tüm sektörlerde emekçilerin hak kayıpları sıradanlaştı. İşçi sınıfı büyük bir dönüşüm geçirirken devrimci emek örgütlenmeleri zayıfladı. Her kriz, her kemer sıkma dönemi ücretlilerin üzerindeki yükü daha da arttırdı. Mevcut iktidarsa özellikle 2010 referandumu sonrasında neoliberal politikaları en uç noktaya taşıdı. Tahribatı ise popülist, muhafazakar bir söylemle örtmeyi denedi. Bakmayın bizi dinlemediler de böyle oldu diyen Babacan gibilerine. AKP'nin altın çağı olarak adlandırılan dönemde uygulanan ekonomi politikaları bugünkü krize giden taşları döşedi. 2015'te yeniden organize olan iktidar bloku krizi aşmak için onlarca yol denedi. Ancak hiçbirinde başarılı olamadı. Şimdilerde küresel tedarik zincirlerinde kendilerine elverişli konum bulabilmek adına bilhassa sabit gelirlileri hızla yoksullaştırarak yeni bir çıkış arıyorlar. Asgari ücretle çalışanların tüm ücretlilerin en yüksek oranını oluşturduğu Türkiye'de geniş emekçi kesimler için tek ücret politikasının zeminini hazırlıyorlar. Düzenleme bu haliyle uygulamaya geçerse asgari ücretlilerin sayısında yeni bir patlama yaşanması kaçınılmaz. Türk lirasının bilinçli bir biçimde değersizleştirilmesi, kurda yaşanan oynaklıkla el ele gittiğinden belirsizlik derinleşiyor. Bu belirsizlik farklı gelir gruplarının davranışlarını doğrudan etkiliyor. Bir yanda üst orta gelir grubu lüks tüketimi arttırırken orta gelir grubu tüketimi kısıyor. Alt gelir grupları ise temel ihtiyaç maddelerini dahi karşılayamaz duruma geliyor. Kriz derinleştikçe artan çaresizlik hissi ve öfke kimi zaman kabuğuna çekilmeye, kimi zaman da kendinden daha dezavantajlı olan toplumsal kesimleri suçlamaya varıyor. İktidar, öfkenin kendisine yönelmemesi için günah keçileri bulmaya, toplumu birbirine düşürmeye devam ediyor. Geçinemiyoruz diye feryat eden insanları politikleştirmek, dönüştürücü potansiyelin ortaya çıkmasını sağlamak, Alaturka neoliberalizme alternatif kamucu bir ekonomi politikası formüle etmek muhalefetin işi. Ancak bu konuda meclis muhalefetinin başarılı olduğunu söylemek çok kolay değil. Çünkü muhalefete akıl hocalığı yapanlar nasıl laiklik denirse muhafazakarların ürkeceğini düşünüyorlarsa, halkçı ekonomi denirse de muhalefetin merkez sağ seçmenin desteğini yitireceğini iddia ediyorlar.
Meclis muhalefeti iktidarın tercihlerini salt işbilmezlik, liyakatsizlik olarak yaftalayarak onun zayıflayan hegemonyasını yeniden kurma taktiğini hafife alıyor. Hal böyle olunca da şimdilerde homurdanan iş dünyasına seslenmeyi, piyasanın rasyonalitesini işaret etmeyi, sermayenin aklına sığınmayı muhalif bir siyaset zannediyor. O aklın 20 yıldır mevcut iktidarı nasıl büyüttüğü unutuluyor. Kârını katlayan sermaye gruplarının belleğimize kazınan şuh kahkahaları sineye çekiliyor. İktisat biliminin kurallarına dönülmeli diyen patronların piyasadaki belirsizlik giderilse iktidarın tek ücret politikasının en büyük destekçisi olacakları gerçeği es geçiliyor. Bize bir güçlendirilmiş parlamenter sistem, bir de derviş lazım diyerek ortada dolaşanlar, halkın taleplerini siyasetin vasatına, piyasanın insafına terk etmeye ikna olmuş gibiler. Bu yüzden Türkiye'nin meclis muhalefetinin ötesinde refleksleri ve birikimi olan sol siyasetine şimdi her zamankinden fazla ihtiyaç var. Sol, sosyalist güçler inşa etmeyi hedefledikleri sosyalist odağı bir kriz masasına çevirmek ve krizden emekçi sınıflar lehine çıkışın yol haritasını belirlemek mecburiyetinde. Kriz masası demokratik kitle örgütlerinin aktif katılımıyla genişlemeli ve acil talepleri en yalın biçimiyle formüle etmeli. Bu talepleri yine en geniş halk kesimlerine ulaştıracak araçları belirlemeli. Bir başka ifadeyle iktidarın fiili olağanüstü haline karşı emeğin sürekli olağanüstü halini ilan ederek gündemi doğrudan belirleyebilmeli. Ortak eylemlerin yarattığı ivme, sandığı gören ama onu aşan bir politik iradenin şekillenmesini kolaylaştıracak. Böylece kim, kimle nasıl seçim ittifakı yapacak gibi tartışmaların ötesine geçerek uzun erimli bir sol sosyalist odağın inşası mümkün olabilecek.